Kanserden korunmak mümkün mü? Evet. Bunun için bazı önlemler almalıyız. Sigarayı bırakmalıyız. Alkolü bırakmalıyız. Daha fazla spor yapmalıyız ve belki de bu yüzyılın en önemli problemi şişmanlıktan, obeziteden kendimizi korumalıyız.
Günümüzde kanser tedavilerinde birçok yeni gelişme yaşanmaktadır ve yeni tedaviler hemen hemen her gün gelişmektedir. Biz daha önce geleneksel olarak kullandığımız kemoterapi ve radyoterapinin yanına şu anda immünoterapiler, hedefe yönelik tedaviler ve akıllı ilaçlar gibi birçok ilacı tıbbi onkoloji tedavilerinde kullanmaktayız. Bir de bunların yanına cerrahideki gelişmeler ve girişimsel işlemlerdeki gelişmeleri eklediğimizde, bunları multidisipliner bir yaklaşımla hastalarımıza uyguladığımızda erken evre hastalarda çok daha yüksek kür şansı, metastatik hastalarda ise çok daha uzun yaşam süreleri sağlayabiliyoruz.
Hala kanserin birçok nedenini bilmiyoruz ama bildiğimiz nedenleri var. Sanılanın aksine kanserin çok az bir kısmı aileden genetik geçişlidir. Bildiğimiz sebeplerin başına sigara geliyor. Akciğer kanserlerinin %90'dan fazlasının nedeni sigara. Bunun yanı sıra genetik mutasyonlar, yoğun stres, doğum kontrol haplarının uzun süre kullanımı, beslenme alışkanlıkları, cilt yanıkları, korunmasız olarak güneşe ve radyasyona maruziyet, bazı virüsler ve bağışıklık sisteminin baskılanması önemli sebepler arasında sayılabilir.
Kanser tedavisinin en önemli ayaklarından biri modern ve teknik cihazlara radyoterapi tedavilerini yapmaktır. Hastanemizde gerek TrueBeam cihazı, gerek de Gamma Knife ile hedefe yönelik tedaviler başarıyla yapılabilmektedir. Böylece hastanın tedavileri en iyi şekilde yapılabilmekte ve yan etkiler en aza indirgenmektedir.